Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Okuma yazma videolarımıza devam ediyoruz ve bugün S sesini öğreneceğiz. S sesini çıkartırken ne yapıyoruz? Dişlerimizi biraz kısıyoruz. S ve dilimizle arkadan aslında üfleme hareketi yapıyoruz. S, S. Siz de çıkarmaya çalışın bu sesi. S, S. Şimdi bu sesi hangi hayvan çıkartır bir düşünün bakalım. Evet, yılanlar çıkartır. Nasıl ses çıkartır yılanlar? S, S, S diye ses çıkartırlar. Peki S harfi nasıl yazılır? S harfi aslında yılana benzer biraz. S, S, S sesiyle başlayan kelimeler düşünelim. Ne var? Sincap. Sincap S sesiyle başlar. Salyangoz. Salyangoz S sesiyle başlar. Salıncak. Salıncak S sesiyle başlar. Süt. Süt S sesiyle başlar. Haydi şimdi de daha önce öğrendiğimiz seslerle S sesini birleştirerek heceler oluşturalım. Gösterdiğim harf ve heceleri benden önce okumaya çalışın. Haydi başlayalım. A, S, As, E, S, Es, I, S, Is, İ, S, İs, O, S, Os, Ö, S, Ös, U, S, Us, Ü, S, Üs, S, A, Sa, S, E, S, S, I, S, S, İ, Si, S, O, So, S, Ö, Sö, S, U, Su, S, Ü, Sü. Şimdi de S sesiyle ilgili bu metnimizi okuma çalışması yapalım. Önce heceleyerek okuyalım. Altını çizdiğim heceyi benden önce okumaya çalışın.
S, Ma, Sema, Sa, La, Ta, Ya. Salataya koy. Sa, la, ta, lık. Salatalık. Üs, tü, ne, üstüne, de, li, mon, limon. Sık, kı, sır, ol, sun, ya, nın, da, yanında. Süt, lü, sütlü. Mı, sır, mısır. Ta, dın, da, tadında. Se, ma, sema. Kı, sı, rı, kısırı. Ye, sin, yesin. Süt, lü, sütlü. Mı, sı, rı, mısırı. Ke, mir, sin, kemirsin. Şimdi de metnimizi hecelemeden okuyalım. Gösterdiğim kelimeyi benden önce okumaya çalışın. Sema, salataya koy, salatalık, üstüne de, limon, sık, kısır, olsun, yanında, sütlü, mısır, tadında. Sema, kısırı, yesin. Sütlü, mısırı, kemirsin. Şimdi biraz daha hızlı okuyalım. Sema, salataya koy salatalık. Üstüne de limon sık. Kısır olsun yanında. Sütlü mısır tadında.
Sema kısırı yesin. Sütlü mısırı kemirsin. Haydi bir kez daha okuyalım. Sema. Salataya koy salatalık. Üstüne de limon sık. Kısır olsun yanında. Sütlü mısır tadında. Sema kısırı yesin. Sütlü mısırı kemirsin. Son bir kez daha okuyalım. Sema. Salataya koy salatalık. Üstüne de limon sık. Kısır olsun yanında. Sütlü mısır tadında. Sema kısırı yesin. Sütlü mısırı kemirsin. Bu metni çok hızlı okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Metni çok hızlı okuduğunuzu düşündüğünüzde diğer harfimize geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.